Bekle beni sevgilim. Bugün kavuşuyoruz. Bebeğimle birlikte sana geliyoruz.
Eylül benimle ne zaman konuşacak acaba?
Aslında şu güllerden alsak. Kırmızı olan var ya. Hem uzun süre dayanır, bizim patronun da hoşuna gider biliyorsun.
Tamam. Bize bunlardan yirmi tane. Tabii hemen hazırlayayım.
Aa, kardelen çiçeğine ne kadar benziyor bunlar.
O çiçeği bu kadar sevdiğini bilmiyordum.
Bilinmezlerle dolu bir sevgiliniz var Yaz Bey.
Neyse ki önümde onu tanıyacak kadar uzun bir ömür var.
Bunun tohumundan alalım mı? Ama bizim için. Ben bizim bahçeye dikerim. Sen de kendi evinin bahçesine dikersin.
Ya sevgilim, ben ne anlarım çiçek dikmekten. Hem önümüz kış, yazık olur tohumlara.
Ya asıl o zaman güzel işte. Kardelen kışın çiçek açar. Bir dilek dileyip ekersin. Sonra eğer şanslıysan kışın ortasında çiçek açar. Dileğin kabul olduğu anlamına gelir.
Benim zaten dileğim çoktan kabul oldu. Bu çiçek. Nereye ektim ben bu tohumları ya?
Sana geldim sevgilim. Bebeğimizle birlikte sana geldim.
İşte burada.
Bir dilek dileyip ekersin. Sonra eğer şanslıysan kışın ortasında çiçek açar. Dileğin kabul olduğu anlamına gelir.
Benim en büyük dileğim sensin Eylül. Bu çiçek kışın açtığına göre benim dileğim gerçek mi olacak? Biz Eylül'le kavuşacak mıyız?
Oğlum.
Anne?
Camdan gördüm. Ne yapıyorsun bu soğukta dışarıda?
Hiç anne. Hava almaya çıktım. Hava ne kadar güzel değil mi? Bakalım bugün neler olacak.
Maşallah paşam maşallah. Senin de keyfin bir yerinde bugün.
Şimdi annesi var. Sonra söyleyeyim.
<laughs> Bana bak. Baban kahvaltıya misafir çağırmış da seni de bekliyor. Hadi gidelim.
Misafirleri geldi galiba. Konuşmak için doğru bir zaman değil.
Annem, beni hiç misafire bulaştırma. Bak benim çok işim var. Selamı söylersin, tamam mı?
Oğlum ayıp olur ama olur mu öyle şey?
Sultanım, sen halledersin. Bak benim dünya kadar işim var. Hadi görüşürüz. Afiyet olsun.
Git zaten oğlum git. Çiçekle tanışmasan da olur.
Oo Zühtücüğüm hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk Adnancığım.
Hoş geldin kızım. Öp bakayım Adnan amcanın elini. Heh. Buyurun içeri, buyurun.
Canım kızım. Çok mutlusun değil mi sen de? Sabırsızlanıyorsun babanı göreceğimiz için.
Eylül.
Dokunma.
Ya tamam. Dün biraz abarttık. Kabalaştık da idare et, hadi barışalım artık.
Yaklaşma. Dokunma dedim sana. Sen benim hiçbir şeyim değilsin. Hiçbir zaman da olmayacaksın.
Ya ne biçim konuşuyorsun sen? Ne diyorsun? Annem duyacak be.
Sen bana hayatımın en büyük yalanını söyledin. Şimdi de derdin annenin duyacak olması mı? Merak etme. Annen evde falan değil.
Eylül ne yapıyorsun sen?
Sen bana haftalarca cehennem azabı yaşattın. Biz seninle birlikte olduk dedin. Bu bebek ikimizin dedin. Bu bebek Yağız'ın. Beni kendine mahkum ettin sen. Olmayan şeylere inanmamı sağladın. Ama bitti, anladın mı? Her şey bitti. Boşanıyoruz.
Ne?
Eylül ne zaman gelir acaba?
Ne diyorsun Eylül sen? Ha? Ne boşanması? Sen ne söylediğinin farkında mısın?
Her zamankinden daha çok.
Ya, ya ne değişti? Ne oldu da böyle bir karar aldın?
Daha ne olsun ya? Daha ne olsun? Sen dün gece her şeyi itiraf ettin. Bu bebek Yağız'ın. Test sonuçlarını da sen değiştirmişsin. Ben hepsini öğrendim. Gidip testi tekrar yaptırdım. Bu bebek Yağız'la ikimizin. Anladın mı?
Senin için ne değişti? Ha? Ne değişti? Benimle evlenirken de biliyordun bunun böyle olduğunu.
Ben hata yaptım çünkü. Çünkü birileri benim hata yapmamı istedi. Benim bebeğimin babasına iftira attılar. Ama ben artık her şeyi biliyorum. Yağız da bilecek. O da öğrenecek bu bebeğin ondan olduğunu. Bitti.
Eylül bak tamam. Tamam kabul, ben de çok hata yaptım, tamam mı? Ne olur affet. Ama ben ne yaptıysam seni sevdiğim için yaptım, bunu da bil. Ya, ya ben bebeğin Yağız'dan olduğunu bile bile seninle evlendim be Eylül. Herkes o bebek benim dedim Eylül.
Sen sadece benim zor durumumdan faydalandın. Sırf kendi amaçlarını gerçekleştirebilmek için herkese her şeyi kullandın sen.
Yağız'a gideceksin değil mi? Ha? Ne olacak gidince? Bak. O Yağız sana ne söyledi? Hangi yalanlarla kafanı karıştırdı bilmiyorum. Ama olup biten her şeyden haberim var, bunu bil. Hem o başka birini bulmuş. Seni affeder mi? Hı? Sana geri döner mi Eylül? Soruyorum.
Bundan sonra benim ne yapacağım seni hiç ilgilendirmez.
Ya. Bu kadar kolay öyle mi? Eylül. Senin için yaptığım onca şey ne olacak ha? Ailen için yaptıklarım ne olacak? Ben senin için, seni o şerefsizlerin elinden kurtarmak için üç yüz bin lira kredi çektim. Burama kadar borçlandım.
Sen hiç merak etme. Hiç merak etme sen, ben hepsini kuruşu kuruşuna ödeyeceğim.
Eylül bak. Bak yemin ederim para falan önemli değil. Vallahi billahi önemli değil. Ama sana bunca yaptığım iyilikten sonra beni böyle bırakıp gidecek misin ha?
Koray. Bak. Ben Yağız'ı seviyorum. Bu bebek de Yağız'ın bebeği. Biz seninle olamayız. Ya niye anlamak istemiyorsun? Ben Yağız'ı seviyorum.
Tamam. Anladım. Anladım. Ama son kez düşün. Yağız'ın sana geri döneceği ne malum? Ha? Seni cezalandırmayacağı ne malum? Aileleriniz zaten birbirine düşman. Bak, baban öğrenirse bunu, vallahi billahi kalbine iner. Söyleyeyim. Kendi ellerinle mezara koyarsın onu. Babacığını, anacığını hiç düşünmedin değil mi? Ama ben senin kalbini biliyorum. Sen onlar üzülsün istemezsin. O yüzden hepimizin selameti için gerekeni yap. Düşün derim. Seni asla bırakmayacağım Eylül.
Yapacağım. Yapacağım. Bebeğim için, Yağız'a olan aşkım için yapacağım bunu.
Alo Yaz.
Neredesin Eylül? Niye açmıyorsun telefonumu? Ya bugün bana her şeyi anlatacağını söylemiştin ama aramadın.
Ee, ben aslında bu sabah... Neyse boş ver. Ben de tam seni arayacaktım. Neredesin? Kafede misin?
Evet. Eylül. Bana söyleyeceğin şey ne?
Yaz. Geldiğimde her şeyi söyleyeceğim. Her şeyi öğreneceksin. Yüz yüze konuşacağız, merak etme. Ben şimdi çıkıyorum. Birazdan orada olurum.
Tamam. Bekliyorum.
Görüşürüz. Her şeyi anlatacağım babana. Koray'la mecburen evlendiğimi, onunla olmak zorunda olduğumu, bana ondan başka hiç kimsenin dokunmadığını, babandan başka hiç kimseyi sevmediğimi, hepsini anlatacağım.
Buyurun, buyurun. Buyurun lütfen. Geçin, geçin. Burası Yağız'ın kafesi. <laughs>
Baba.
Yağız, sana misafir getirdik. Sen işten başını kaldırmayınca biz gelip görelim dedik. Bak bu Zühtü amca. Bu da kızı Çiçek. Çocukken birkaç kez karşılaşmıştınız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yağız.
Hoş geldin Çiçek.
Koca adam olmuşsun.
E, ayakta kaldınız. Geçin oturun. Arkadaşlar, masayı toparlayabilir miyiz?
Hemen ilgileniyorum Yağız Bey.
Oğlum senin işin çok belli ki. Hadi bizle ilgilenme sen. İşine bak.
Ya adam patron. Bir iki dakika otursa ne olacak? Bize birer çay söyle. Şu kahvaltıyı iyice bir sindirelim. Sonra Zühtü amcanı ocak başına götürmeyi düşünüyorum. Burası oğlumun hobisi gibi bir şey. Tabii asıl işi şirkette.
Maşallah. Çok çalışkan oğlan.
Bana bak. O melek yüzünden surat asmıyorsun değil mi Nermin? Bu kız oğlumuz için bulunmaz nimet. O meleği çıkar artık aklından.
Ama böyle çok fazla ayakta kalma, olur mu? Yani arada bir otur dinlen.
Tamam, idare ederim ben, sorun değil. Aa, bu ne? Ha, kıyamam ya. Az önce bir çift vardı. Miniğin patiği düşmüş. <laughs> Allah'ım şunlara bak ya. Ne kadar tatlılar. Pembiş pembiş.
Bebeklerin ayağı bu kadar küçük oluyor cidden. <laughs> Şunlara bak.
Yerim o ayakları ben.
Kızımızı da bunlarla düşünsene.
Kızımızı mı?
Birini yani. Kızlarımızdan biri. Sen öyle hepsini düşünme.
Babana gidiyoruz.
Yardımcı olabilir miyim?
Ee, ben bunu alacağım da.
Tabii, tabii. Buyurun.
Vay be! Çiçek kızımın doğumunda hastaneye gelişimi hatırlarım. Kim derdi ki bugün yine ailece birlikte olacağımız?
Yağız da yanınızdaydı. Yeni yeni emeklemeye başlamıştı galiba.
Ya o zaman nereden bilirdik ikisinin tekrar yollarının birleşeceğini?
Ee, şey... Toptancının teslimat kamyonu gelmişti. Ben bir ona bakayım. Müsaadenizle.
Ee, Zühtü Beyciğim, sizin iki küçük kız daha vardı. Nasıllar? İyiler inşallah.
İyiler iyiler. Ellerinizden öperler Nermin Hanım.
Ben bir lavaboya gideyim.
Zühtü Bey hadi buyurun bir şeyler yiyin. Hiçbir şey yemediniz.
Buyurun buyurun. İşler nasıl Zühtü Bey?
Yağız.
Ee, şey, kamyon biraz gecikti de onu bekliyordum.
Lütfen anlamazdan gelme Yağız. Senin de benim gibi kıvrandığının farkındayım. Babam ve Adnan amcanın bizimle ilgili planları var. Eğer önceden biliyor olsaydım engel olmaya çalışırdım ama ben de senin gibi bugün öğrendim. Ben başkasını seviyorum Yağız.
Gerçekten mi? Oh be! Vallahi çok rahatladım. Ya ben böyle işleri pek sevmem. Kimse içeride üzülüp kırılmasın diye bir şey söylemedim ama işte.
Biliyorum. Ya benim senden sadece bir ricam olacaktı. Babamın kalp rahatsızlığı var. O yüzden o üzülsün, kırılsın istemiyorum. Zaten ben de birkaç gün sonra yurt dışına gideceğim. En azından şimdilik her şey onun istediği gibi görünsün istiyorum. İdare etsek olmaz mı?
Olur tabii. Tabii ki de olur. Neden olmasın?
Teşekkür ederim.
Ya bir ara sen de bu işin içindesin diye çok korktum.
Ben de senin haberin var diye korktum. Ama kıvranmalarından anladım. Sanırım senin de sevdiğin birisi var. Öyleyse bizimkilere güzel bir ders vermenin vakti geldi. Koca koca insanlar olduk, hala yaptıklarına bak ya.
Ya genelde böyle şeyleri annem yapardı ama babamı da kendine benzetmiş.
Biz ilkokuldayken sizin Datça'daki yazlığınıza gelmiştik, değil mi?
Hatırlıyorum. Bileğini incitmiştin.
Doğru. Eski dostum müstakbel damat adayım olarak tanıştırılınca bir an gerildim. Gel bir sarılalım şöyle ya. Yaz.
Hadi gel içeri girelim, üşütmeyelim.
Hadi.
Muhabbetleri bayağı koyu. <laughs>
Baksana gözleri üstümüzde.
Yazık, aramızda bir şey var sanıp umutlanacaklar.
Ters olsun onlara. Bozma, tamam mı?
Allah muhabbetinizi artırsın gençler.
Allah sağ ol babacığım ya. Çiçekle dışarıda eskilerden bahsederken dalmışız biraz. Vallahi zaman nasıl geçtiğini anlamadık değil mi?
Öyle oldu. Biz bile bu kadar iyi anlaşacağımızı beklemiyorduk açıkçası.
Ne mutlu bize. Bize Zühtü Bey'le çok iyi anlaşırız. Eh siz de iyi anlaştığınıza göre artık bunu bir akrabalıkta taçlandırmak lazım. Değil mi Zühtücüğüm?
Gençlerin mutluluğu önemli. Onlar adına sevinmek düşer bize de.
İyi tamam, oldu bu iş.
Ne kadar mutlu görünüyorsun. Onun yanında gülümsüyorsun.
Hazırlıklara başla Nermin Hanım. Yakında nikah var, nikah. <laughs>
Ailece toplanmış. Kutlama yapıyorlar. Çok geç kaldım.